Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım. İlk soru, Avrupa veya dünya Türkiye'nin ekonomik çöküşünden nasıl etkilenir diye çok güzel bir soru var. Şimdi genelde nedir? Soğuk savaş yıllarından kalma ve ellerinde oklavalarla televizyonlarda strateji anlatmaya çalışan adamların bir dış güçler, işte öteki öngörüsü var. Bunlar düşmanlık üstüne, siyah beyaz üstüne kurgulu stratejiler. Tamamına yakınının gerçeklikle hiçbir alakası olmayan, dünyayı okuyamayan ama büyük büyük laflar eden, ezber cümleler kuran, böyle insanları büyüleyecek şekilde e, gizemli hikayeler anlatan adamların anlattığının ötesinde bir dünya var ve bu dünyanın ekonomisi birbirine domino etkisi yapabilecek şekilde küreselleşmeden dolayı birbiriyle ilintilenmiş durumda. Yani Türkiye'nin finansal sistemi çökerse bunun Avrupa finans merkezlerine büyük negatif etkisi olur. Türkiye'de ekonomik kriz baş gösterir, enflasyon artar, işsizlik çoğalırsa Türkiye'de alım gücü düşer ve Batılılardan satın aldığımız lüks tüketim araçları, arabalar, cep telefonları ve buna benzer birçok şeyi o kadar çok alamaz ya da o yoğunlukta alamaz oluruz. Yani kötü etkilenir. Yani hiç kimse Türkiye'nin batmasını istemez. O oklavayla sizlere hikaye anlatan adamların aksine hiç kimse Türkiye'nin çökmesini istemez. Hatta hiç kimse Türkiye'nin kötülüğünü istemez. Batı'nın Batı adına ülkesini ucuz göçmen oteline çevirmiş, para karşılığı tüm ülkeyi ucuz göçmen oteline çevirmiş bir ülkenin batmasını hiçbir batılı istemez. Batılı popüler siyaset, popüler sağ yükseliyor. Özellikle aklı başındaki sosyal demokratlar, yeşiller, hatta liberaller ve bir kısım Hristiyan demokratlar. Türkiye gibi bir ülkenin çökmesi onlar için kabus gibi bir senaryodur. Yani Türkiye'nin ayakta durmasını, sisteminin işlemesini neden istesinler? Türkiye'yi kendilerine rakip olarak bile görmüyorlar ki. Kendi halinde kumda oynayan, hiçbir iddiası olmayan, küresel piyasalarda hiçbir markası katma değeri olmayan, bilimsel gelişmelerden uzak, kendi içine kapanmış, ahbap çavuş kapitalizmiyle ihaleleri kendi arasında paylaşan kasaba politikacıların yönettiği bir ülkeyi kim kendine rakip görüp kıskansın? Böyle bir kıskanma yok, böyle bir endişe yok. Böyle bir, bakın Schmidt yanılmıyorsam Türkiye'yi ziyaret ettiğinde seneler önce uçağa bindiğinde Alman Büyükelçisi yanına geliyor. Diyor ki Sayın Şansölyem, görüşleriniz hangi istikamettedir? Neler gözlemlediniz? Ayrılmadan benimle paylaşmak istediğiniz şeyler var mı? Diyor ki var.
Çok önemli şeyler var. Ne diyor diyor? Burası diyor elli sene adam olmaz. Buradan sakın umutlanmayın. Burada sistem yok, medeniyet yok, ayağa kalkamazlar, kuram kuramazlar. Yani Batı'nın size bakışı bu arkadaşlar. Çok affedersiniz. Umutlarınızı kırmak, sizleri böyle tepeden bakar gibi, yani yumurtadan çıkıp kabuğunu beğenmeyen Yakobenler gibi yorumlamak istemezdim. Ama Batı'nın Türkiye'ye bakışı bu. Rakip olarak bile görmüyor. Hiçbir alanda, bilimde, sanatta, sporda, teknolojide, hiçbir alanda rakip olarak görmüyorlar. Onun için rakip olarak görmedikleri bir ülkeyi ne olarak görüyorlar? Pazar olarak görüyorlar. Peki bu kadar güçlü ve alternatif pazar olma ihtimali olan bir ülkenin batmasını, çökmesini neden istesinler? İstemezler. Onun için kötü etkilenirler. Yani, yani Türkiye'nin ekonomisinin ayakta olması, gençlerine gelecek vaat ediyor olması, hele hele demokratik cephede bir ülke olmuş olsa, hele hele modern devletle, modern kurumlarla, kuvvetler ayrılığı ile falan işte böyle barışık bir sistem olsa, değil mi? Tadından yenmez bir partner olacak Türkiye. Türkiye mahallenin, Türkiye'ye bakış şu, mahallenin berduşu, böyle girdiği zaman bir ona toslar, bir buna küfreder, bir ona işte bir şey yapar. İnsanlar işinde gücünde böyle ilişmemek için şey yapıyorlar. Görmezden geliyorlar Türkiye'yi. NATO içindeki Türkiye'nin fotoğrafı budur. Ama Türkiye ekonomisi çökerse bunun başta İspanya bankaları olmak üzere Avrupa'daki birçok banka finans sistemine çok büyük negatif etkisi olacak. Çok çok büyük ama. Onun için öyle bir gün saymıyorlar. Türkiye'de üç yılda enflasyon düşer diye açıklama yaptı Hasibe Hanım. Peki Merkez Bankası'ndan gelen bu açıklamaları nasıl yorumluyorsunuz diye birçok soru gelmiş. Öncelikle şunu söyleyelim. Evet, Türkiye'de enflasyon üç yıl içinde düşmeye başlar. Düşmez. Yani yavaş yavaş düşmeye başlar. Bir de enflasyonu düşürmek üç günlük bir iş yani. Bunu isterseniz şak diye düşürebilirsiniz ama farklı dengeler alt üst olur. Yani Türkiye artık şöyle bir şey, yeryüzünde enflasyon kalmamışken ya da yeryüzünde üçlü beşli enflasyon konuşulurken yüzde yüzlerin üstünde enflasyonu konuşan bir ülke oldu Türkiye geçtiğimiz yaz. Bu istikamet sadece sıkı bir kemer sıkmayla ve A K P rejimi kemeri de sarayda, devlette, kamuda sıkmıyor. Nerede sıkıyor? Sizlerle sıkıyor. Yani özellikle A K P'ye oy verme ihtimali daha düşük olan insanların tüketim mallarına yüksek oranda vergi koyarak işte kemer sıkmaya çalışıyor. Bu kemer sıkma değil tabii. Enflasyon düşer ama üç sene sonra Türkiye normale dönmez. Sadece enflasyonu kısmen çözmüş olur. Türkiye'nin işsizlik sorunu var, istihdam sorunu var, altyapı sorunları var. Türkiye'nin enflasyon sorununu çözüyor olması demek sadece devasa sorunlarından Bir tanesini bile çözmüş anlamına gelmeyecek iktisadi anlamda. Sizce ülkemiz yüzde elli iki ve kırk sekiz rejimi haline gelmiş midir? E, fotoğrafı nasıl görüyorsunuz ve muhalefet burada nasıl roller oynamalı? Türkiye'nin istikameti bir Orta Asya rejimi midir diye çok can alıcı ve çok can sıkıcı ve bir o kadar da haklı bir soru var. Evet, Türkiye'nin istikameti bir Orta Asya rejimidir. Ne demek Orta Asya rejimi? Muhalefetin muhalefetcilik oynadığı, seçimleri meşrulaştırdığı, otoriter rejimin otoriter değilmiş gibi gösterildiği, seçimlerin sadece göstermelik olarak icra edildiği rejimlere Orta Asya rejimi diyebiliriz. Devleti yönetenin kusursuz, yarı tanrı olduğu, neredeyse vuku bulan negatif hadiselerin tamamından kabine, başbakan, dış güçler sorumlu tutulduğu ama onun haşa haşa işte hatadan münezzeh bir liderle yönetildiği bir fotoğraftır Orta Asya rejimi. Türkiye'deki de buna yakın bir rejimdir. Erdoğan hata yapmaz. Erdoğan hatadan münezzehtir. Erdoğan'ın yaptıkları ya aldatılmıştır, ya kandırılmıştır ya da can yoldaşları büyük hatalar yapmıştır. Değil mi? Adamlar zam yapıyorlar. Ertesi gün çıkıyor A K P'liler diyor ki on beş Temmuz'da vergi mi artırılırmış? Bu nasıl bir operasyon? Kim çekti bu operasyonu? <laughs> Kendi komple teorilerini de kendilerine yönelik muhalefette kendileri yapıyor. Gülüyoruz, gülüyoruz ama gülüp geçilecek şeyler değil bunlar. Bunlar Orta Asya rejiminin çok güçlü sinyalleri. Ekonomi dibe vururken, ülke yerle bir olurken muhalefet istikametini değiştirmeden yoluna bu şekilde devam edebilir mi? Evet, büyük bir dramla, büyük bir hayal kırıklığıyla izlediğimiz şey Erdoğan ve yönetimi değil aslında. Muhalefet. Bu ülkenin çok korkunç bir muhalefet sorunu var. Bu ülkenin, daha açık konuşalım, çok güçlü bir ana muhalefet lideri sorunu var. Seçim kaybetmek üzere adeta yemin etmiş, koltuğunu bırakmayan, seçimi kazanma ihtimali çok daha yüksek olan adayları saf dışı bırakmak için oyunlar oynayan, onlara siyasi yasak geleceği gün gezisini bir hafta öncesine alıp Almanya'ya kaçan ve seçim akşamı yenildikten sonra da birkaç gün sonra çıkıp ne olmuş dünyanın sonu değil ya diyebilen Türkiye'nin çok can sıkıcı bir ana muhalefet ve ana muhalefet lideri sorunu var. Bir başka soru da diyor ki anadan doğma C H P'li biri olarak şöyle söylüyorum diyor, benim için bir nefret objesi haline geldi Kılıçdaroğlu. Bakın Kılıçdaroğlu şu anda muhalefetsiz bir Türkiye inşa ediyor. Muhalefetin ve muhalefete oy veren kitlelerin demotive edildiği, sistemden siyasal dönüşümle tamamen umudunu kestiği ve işte ya terk edip gideceksiniz ya da isyan edeceksiniz, bizden umut yok fotoğrafını verdiği bir kare sergiliyor.
Evet, Kılıçdaroğlu'nun kitlelere aşılamaya çalıştığı şey bu, tablo bu. Ee, çok daha geniş analiz yapacaktım. Aslında buraya girmeyecektim ama soru soruyu kovaladı, oraya geldik. Karşımızdaki tablo bundan ibaret. Benim Kılıçdaroğlu'nun içinde olduğu C H P ile birlikte bir dönüşüm projesinden umudum yok. Bir başka soruda diyor ki Özgür Özel partinin başına geçerse kitleler için umut olur mu? Olmaz. Özgür Özel ağzı laf yapan bir adam ama ülke yönetecek, C H P'yi yönetecek ben bir şey göremiyorum onda. Artık çok net şunu tartışmayalım yani. Bu C H P'nin lideri olabilecek aktörlerin kalibresi bellidir ve bunlar dışındaki adaylar konuşulmamalı bile. Kılıçdaroğlu'nun yapması gereken şey şuydu. Arkadaşlar denedik, denemememiz gerekiyormuş ama olmadı. Elimden geleni çok iyi niyetlerle yaptım ama başaramadım. Ben bundan sonra sizin onursal başkanınızın elde ettiğim tecrübeleri sizlerle paylaşabilirim. Ama partinin önünü açmak için derhal kongreyi toparlıyorum. C H P bu ülkede iktidarı alacaktır. Mutlaka değişimi gerçekleştirecektir. Ben de buna hizmet etmek için koltuğumdan çekilerek kongreyi kurguluyorum, kongreyi başlatıyorum deyip en azından kendi partisinin tarihine geçebilirdi. Şu anda bu kötülüğü kendine neden yapıyor bilmiyorum. Kılıçdaroğlu bakın anadan doğma C H P'li birisi için diyor nefret objesine haline geldi Kılıçdaroğlu. Anadan doğma C H P'li olmayanlar için Kılıçdaroğlu'nun ne hale geldiğini varın siz düşünün. Ekonomiyle alakalı bir başka soru şu, diyor ki K H K'lı ihraç edilen öğretmenlere ne tavsiye edersiniz? yedi yıl oldu. Evet, artık şu gerçekle yüzleşilmesi gerekiyor bence. Geri dönüş diye bir şey olmayacak. Bu ülkenin geri dönüp dönmeyeceğini bilmiyoruz ki. Suçsuz, hiçbir suça bulaşmamış K H K'lı öğretmenlerin geri dönme ihtimalini konuşmamız bile abesle iştigal olur. Tavsiyem şu: dil öğrenin, özellikle Almanca öğrenin. Almanca konuşulan bölgede çok çok ciddi ihtiyaç var. Kime ihtiyaç var? Öğretmene değil, meslek sahibine. Bir de meslek öğrenin. Yani bu çıraklık okulu mu olur? İki yıllık yüksek okul mu olur? Ne yaparsanız yapın bir meslek elde edinin. Meslekten kastım, meslekten kastım gerçekten piyasada çalışıp karşılığını alabileceğiniz meslekleri kastediyorum. Elektrikçisi, montajcısı, tornacısı, tesviyecisi, neyse aklınıza ne geliyorsa teknik olarak, teknik eleman olarak bunları öğrenin ve en azından en azından A iki seviyesinde Almanca öğrenin. Almanya her sene yedi yüz bin kişi alacak. Meşru, gayet işte Amerika'nın verdiği Green Card gibi her sene yedi yüz bin kişiyi puanlama yöntemiyle alacak. Bence bunlara hazırlık yapın. Batı'da çalışıp para kazanıp en azından çocuklarınızla birlikte modern bir dünyada hayat sürebileceğiniz bir alternatif sizleri bekliyor olabilir. Ekonomi bu şekilde devam ederse bir sosyal patlama bekliyor musunuz diye bir soru var. Arkadaşlar beklemiyorum. Neden beklemiyorum? İki sebepten dolayı beklemiyorum. Bir, A K P ekonomiyi Yönetemiyor ama açlığı muhteşem yönetiyor. Sosyal yardımlar, işte oluşturulan havuzlar, yardım paketleri, belediyeler, bir sürü enstrüman kullanıyorlar ve iş oraya geldiği zaman ailelerin kısmen yanında durup çarkların dönmesini sağlayacak şekilde hamleler yapıyorlar. Yani ekonomiyi yönetemiyorlar ama fakirliği ve açlığı muhteşem yönettikleri için bir sosyal patlama beklemiyorum. Bir. İkincisi, Türk tarihinde sosyal patlama, sok- sokak devrimi, işte büyük isyanlar yoktur arkadaş. İşte en son Celali isyanlarını hatırlıyoruz. Bir de Gezi'de böyle çok zamansız çıkkıldı bir şeyler yapılmaya çalışıldı ama sosyal patlama, sokaklara çıkıp netice alma gibi şeyleri beklemiyorum. Türk halkı demokrasi için mücadele etmez. Türk halkı sosyal devlet için mücadele etmez. Türk halkı kendi aşını kaynattığı sürece riske girmez. O riske girme enayiliğini bizim gibi aydınlar gösterir. Kendini ortaya koyar. Bir şeyleri düzeltebilme telaşesiyle kendi kibirini, kredisini, her şeyini bozuk para gibi harcar. Netice alamadığı zaman da bile dalga geçilir. Ne oldu? Netice alamadın diye. Evet, halktan öyle bir beklentim yok. Aydınların da hali zaten ortada. Sizlerden gelen soruları yorumlamaya devam edeceğim. Tamamını bitiremedim. Bir başka cevaplıyorum da tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.